Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Uncharted dört ikinin devamını getiriyorum. Arkadaşlar ee, şey yapmıştık. Aslında devam edecektik. Burayı bitirecektik ama depolama dolduğu için böyle devam ediyoruz. Kusura bakmayın. Analiz depolamam doldu.
Hiç olmadan
Şimdi boşalttım. Bu sefer ikiyi bitiriyoruz arkadaşlar.
Hadi önden.
Hadi bakalım Emir. Geç. Emir'le devam ediyoruz arkadaşlar.
Her yerde.
Emir dön.
Temiz.
Koş koş koş, bulduk. Çarpı ver.
Evet, görünüşe göre gitmemizi istemiyorlar.
Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz.
Ya uyar. Ya. Amigo.
Sen
Emir. Zıpla. Zıpla bak, çık. Koş koş koş. Zıpla. Çık. Lan oraya değil. İn işte. Yuvarlak de. Koş. Çarpı.
hop ola.
Çık. Çatılardan çatılara, savaşlardan savaşlara çıkıyoruz. Nathan Drake. Koş Emir koş. Aa, burada mı? Arkadaşlar, bir sürpriz son buradaymış. Bizde yemek var. Çarpı
Arkadaşlar sürprize hazır olun.
Ben seni çekerim. Yakala. Sam, hayır.
Hayır.
Hayır, sakın bırakma.
Hayır.
Dayan hadi.
Hayır.
Sam!
Hayır.
Hayır, üzgün.
Diğer kolunu ver bana. Hadi Sam.
Üzgün son.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Gitmemiz gerek.
Arkadaşlar.
Hala orada.
Hayır, o öldü. Hadi tekne duvarın hemen arkasında.
Hayır.
Arkadaşlar biz denedik, eğer onun yanından gidersek,
Hayır. Hayır, hayır. Olmaz. Onu bırakamam.
Nate, kardeşin öldü. Ya benimle gel ya da ona katıl. Ne, ne? Keyfin bilir.
ona katılırsak ölüyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi Emir onun yanına git.
Sam. Ah tanrım, hayır. Hayır.
Arkadaşlar olamaz ya.
Ha, ha, tamam. Ha, tamam.
Hayır.
Tamam tamam, buradan gitmeliyim.
Çok üzücü. Ama elde bir şey yok.
Sam.
Sam
Geldim, geldim.
Öldü.
hayatını kaybetti arkadaşlar. Çok üzücü ya.
Abim. Güzel abim. Nereye gittin?
Hayır. Evet arkadaşlar, ne üzücü ki.
Evet.
Arkadaşlar maalesef Sam öldü. Uncharted dört. Burada Nathan'ın planları var arkadaşlar.
Uçaktan atlamış. Buradan hepsini görüyoruz. on beş yıldır bunları yapmış. Tekne macerası. Adam öldürmeler. Abisiyle evlenmiş. Uçuyor.
Aa, Sully.
Aa, Sully büyümüş. Bu, bu kim tanımıyorum.
Arkadaşlar daha göreceğiniz bir sürü şey var.
Gizemler. Atlıyor zaten bu.
Oyun gerçekten gizemlerle dolu. Oyunda bir sürü gizem var.
Bu zaten ne yapıyor ki? Arada bir atlıyor bak. Oha oğlum bu düşmüş. Nasıl kurtulmuş oradan? Sıham hala.
Evet arkadaşlar.
Arabadan.
Evet. Ne kadar üzücü olsa da.
Aa, evlenmiş.
Evet arkadaşlar, burada Nathan'ın evlendiğini görüyoruz. Hayır be.
Ama oğlum bence sen ölmemiştir lan.
Büyümüş. on beş yıl sonra.
Pekala. Dibe ulaştım.
Tamam. Sinyaline bakarsak koordinatlar üzerindesin. Avımızdan iz var mı?
Hayır. Yani henüz yok. Yukarıdan hiç sinyal alıyor musun?
Ne yazık ki hayır.
Pekala. Akıntı yönünde ilerlemeye devam.
Anlaşıldı. Haberdar et beni.
Evet arkadaşlar, üçe geldik. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hey.